Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize merhabalar. Bu yavruyu bugün komşum bulmuş. Komşumun kızı. Daha bir günlük göbek bağı bile duruyor. Otobanda bulmuş. O kadar aramış annesini. Çevreye çok bakmışlar ama yokmuş. Dayanamamış miyavlamasına getirdi bana ama benim kedim emzirmiyor. Benim yavrular bir aylık oldular artık. Bakın yanında nasıl. Çok çok denedim ama emzirmiyor maalesef. Ee, komşumun kızı artık e, bakacak. Belediyeye barınağına vermek istemiyoruz. Çünkü barınaklardaki durumları biliyoruz. Benimki artık bıdış bıdış geziyorlar. Hay Allah'ım ya Rabbim. Anne arıyor. Çok denedim ama emzirmiyor benim kedim. Gel kızım gel buraya bir daha deneyelim hadi. Gel. Gel kızım. Korktu bile hatta. Gel anneciğim. Gel gel gel. Anneciğim. Yat kızım yat. Gel. Hiç bakmıyor bile. Yanına bile gelmiyor maalesef. Gel anneciğim emzir hadi bebek. Yat hadi yat. Şuraya yat emsin hadi. Yat kızım hadi. Hadi yat. Hadi hadi. Hadi yat kızım. Belki emer hadi.